Bunun ikinci adımı evlerimizdeki yaptığımız canlara gelecek. Arkadaşlar, bakın önümüzde bir iklim kanunu var. Ne getirecek, ne götürecek, canlarımıza ne zarar verecek? Bunları da incelemeliyiz. Ona da karşı gelmemiz noktalarda karşı gelmeliyiz. Ya, özellikle kaçak üretime, hayvan dövüşüne geçit vermemeliyiz. Ben buraya katılan bütün arkadaşlarımıza kalben teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Arkadaşlarımızla beraber İzmir ve bütün İzmir'in güzel insanlarını temsilen buraya sevgili Seher Kur'u davet ediyorum. Seher Hanım, SOÇED İzmir temsilcimiz. Hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Dilerim amacına ulaşır. Türkiye'nin her yerinden gelen tüm gönüllüler ayaklarınıza sağlık. Basın açıklamasını düzenleyen komitemize, gelen tüm gönüllülere, katkı sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Hayvanların yok edilmesini istemiyoruz. Toplatmaya karşıyız. Sokaklarımızda hayvanları yok kimse olamaz. Buna izin vermeyeceğiz. Yüreğimizin sesini duymayan herkese sesleniyorum. Hayvanların sesi olmaya çalışan biz gönüllülerin sesini duyun lütfen. Kalbimizin sesini duyun. Ne kadar acı çeken hayvan varsa hepsinin sesiyiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler Seher Hanım. Biz bütün zulümlerin birbiriyle ilişkili olduğuna inanıyoruz. Bütün canlılar özgür olana kadar, yani kötü muameleden, aşağılamadan, sömürüden, kirlenmeden ve ticarileştirmeden kurtulana kadar hiçbir canlı aslında özgür olmayacak. Binlerce yıldır yaşamı paylaştığımız hayvanların en temel haklarını dahi görmezden gelen türcü bir anlayışla barışçıl bir dünya kuramayacağımızı hatırlatır. Eşit bir yaşam kurulana, son esir hayvan özgürlüğüne kavuşana, son kafes kırılana kadar hayvanlara karşı işlenen her türlü hak ihlalinin karşısında duracağız ve mücadele etmeye yılmadan devam edeceğiz. İnsana, hayvana, dünyaya özgürlük diyoruz. İnsana, Teker teker söyleyecek yüzlerce kelimesi olduğunu biliyorum. Hepiniz bu yolda hayatlarınızı harcadınız. Hepiniz diken bahçesindeki güllersiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.